Kerimcan Durmaz'ın Peşimde şarkısının ünlü bir şarkıdan çalındığı iddiası ortalığı karıştırdı. Şimdi detaylara geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çıktı çıkıyor derken Kerimcan Durmaz'ın ilk single'ı olan Peşimde, dün gece bütün dijital platformlarda yayınlandı. Kerimcan'ın klibi, şarkıdan daha çok merak edildi bu arada. Birkaç saat önce yayınlanan klip, özellikle son sahnesiyle herkesi çok şaşırttı, çünkü Kerimcan Durmaz'ı ilk kez drag queen imajıyla gördük. Ancak şarkı çıkar çıkmaz başka bir sansasyon daha patladı, İddialara göre Kerimcan'ın Peşimde şarkısı başka bir şarkıdan araklanmış. Sosyal medya kullanıcılarına göre ünlü şarkıcı will i am'in Miley Cyrus, Wiz Khalifa, French Montana ile piyasaya çıkardığı Feelin' Myself'in beatleri, Peşimde ile birebir aynı, şu an ortalık bu çalıntı iddiaları ile birbirine girmiş durumda. Siz de şarkı hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.